Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nedir başlığı altına çektiğimiz derslerin sanırım 3. veya 4. bölümündeyiz. Üçüncüyüzdür illaki. Bu bölümde save ve load işlemleri nasıl olur onu göstereceğim. Öncelikle buraya sağ tuş bir blueprint class oluşturmamız lazım. Bu blueprint class'a buradan açık değilse burası, buradan alt class'a basıp save game diyeceğiz. Bu save game'in özelliği içinde verileri kaydedeceğimiz yer burası. Tam olarak burası oluyor. Şimdi buradan mesela adını save game blueprint koyalım. Girelim bunun içine. Şimdi gördüğünüz gibi içi bomboş. Burada kaydedeceğimiz her şeyi bir değişken içinde tanımlayacağız. Şimdilik structure'ı anlatmayacağım. Structure'ı bir iki ders sonra anlatırım illaki. Şimdi her şeyi ayrı ayrı değişkenlerde tutacağız. Mesela bir değişken oluşturalım. Buna konum diyelim. Bu konumun variable type ise vektör olsun. Yani konum kaydedeceğimiz için bu vektör olsun. Ne yapacağız? Karakterin içinde R tuşuna bastığımız zaman bizim konumumuzu kaydedecek. Oyunu bir daha başlattığımız zaman o konumdan devam edeceğiz. Şimdi buradan şeyimizi oluşturduk. Konum adlı vektörümüzü oluşturduk. Daha sonra girelim first person karaktere. Buradan şöyle gelelim üst tarafa. Buraya sağ tuşla bir R şeyimizi koyalım. Bunu böyle koyduk. Daha sonra buraya diyelim ki create save game object. Yani save oyun objesi oluştur diye. Neye kaydedeceğiz? Save game blueprint'e kaydedeceğiz. Daha sonra buradan veriyi almak üzere cast to save game blueprint'i cache'leyeceğiz. Buradan ki içindeki konum verisini alabilelim. Daha sonra buradan set konum diyelim. Hatta buradan demeyelim. Bu bir dursun. Buraya sağ tuş promote to variable oluşturalım. Ve buna da hatta Türkçe yazalım. Oyun kayıt referansın Türkçesini bilmiyorum. Oyun kayıt referans. Mesela böyle dursun. Şimdi bir not var fakat bunu burada göstermeyeceğim. Yani daha doğrusu ayrıntılı anlatmayacağım. Is valid notu. Bu notun Türkçesi geçerli mi? Yani Türkçesi o. Yani bu şey geçerli mi olaraktan. Yani bu notu nasıl anlatabilirim? Hafiften branch'e benziyor. Önce bir compile edeyim, anlatmaya çalışayım. Bakın gördüğünüz üzere öncelikle burası none. Yani boş. O yüzden buradan is not valid'den geçecek. Ama eğer doluysa Yani buradan cache diyeceğiz ya, bunu böyle dolduracak. Daha sonra isValid node'undan devam edebilecek. Burada create save game objesini bir daha da oluşturmamıza gerek yok zaten o zaman. Buradan oyun kayıt referansını oluşturalım. Buraya bir save game to slot diyelim. Bunu isValid'e de bağlayalım. Buraya da bağlayalım. Her türlü kaydetsin. Daha sonra oyun kayıt referansını buraya bağlayalım. Ama kaydetmeden önce tabii ki de ne yapmamız lazım? Oyuncunun konumunu bir kaydedelim. Nasıl kaydedeceğiz? Şöyle. Mesela buradan şuradan set konumu alalım bir. Set konum. Öncelikle buradan CTRL tuşuna basaraktan buradan bağları böyle alabiliyorsunuz. Diğer bağ niye gitti? Şimdi bizim bu konuma bir şey yazdırmamız lazım. Neyi yazdıracağız? Biz gideceğiz. Bu aktörün konumunu yazdıracağız. Get actor location. Bunu böyle yaptık. Şimdi bunu buraya kaydettik. Daha sonra bize bir slot name istiyor. Yani kaydedilecek ad. Bu tam olarak ne olduğunu merak ediyorsanız buradan sağ tuşa bir Show in Explorer diyelim. Onu daha kaydetmedik diye onun gelmedi. Şimdi buradan Unreal Projects'ten, yani belgelerimden buradan projenize girdikten sonra burada Save kısmında Save Games var. Buraya bir save dosyası oluşturacak. Onun adı da sizin burada belirlediğiniz slot name olacak. Genelde bunlara değişken oluştururlar. Yani öyledir klasiği. Mesela buna da kayıt adı diyelim. Compile dedik. Buradan bizden bir kayıt adı istiyor. Buna ise karakter konum diyelim. Mesela şu an sadece karakter konumunu kaydedeceğimiz için karakter konum diyelim buna. Şimdi oyunu kaydettiğimiz zaman karakter konum adında bir şey oluşturacak bize. Hatta şu an unuttuğumuz bir şey var mı? Bakalım. Buradan şey de yapabilirsiniz. Mesela oyun kaydedildiyse, mesela true ise buradan gelsin, print string yazsın. Desin ki oyun başarıyla kaydedildi. Bunu böyle yazsın. Şimdi girelim mesela şunun içine. Gördüğünüz gibi konumumuz burası. R tuşuna bastım bir kere. Bakın gördüğünüz gibi oyun başarıyla kaydedildi dedi bize. Yani şu an oyunu kaydettik.
Şimdi çıkalım buradan. Gelelim. Pardon, buraya değil. Save Games'e gelelim. Gördüğünüz gibi biz adını ne koymuştuk? Karakter konum. Geldi buraya karakter konum adında bir save dosyası oluşturdu. Gördüğünüz gibi çok da tutmadı. Sonuçta bir konum tuttuk sadece aklımda. Burada bir save dosyası oluşturdu. Fakat sakın şey düşünmeyin. Hani ben bunun adını acayip bir şey koyayım da hani belki bulamazlar da işte hackleyemezler falan filan. Öyle bir şey yok. Zaten Save Games var burada kocaman. Fakat Unreal böyle kendi özel kodlamasıyla kaydediyor. Yani bunu sağ tuş not defteriyle açarsanız anlarsınız. Böyle değişik bir sistemle. Sanırım yani kolay kolay hacklenmez gibime geliyor. Öyle biliyorum ya da. Şimdi oyunu kaydettik. Geleceğiz şimdi oyunu yüklemeye. Blueprint diyelim. Open Level Blueprint. Şimdi Event Begin Play notumuzu koyduk. Yani oyun başladığında. Oyun başladığında gelsin does save game exist? Yani bir oyun kayıt yeri var mı? Bu adda. Eğer bu adda oyun kayıt yeri varsa bu oyun kayıt yerini yükleyeceğiz. Yoksa hiçbir şey yapmayacağız. Öncelikle tekrar orada oluşturduğumuz gibi bir promote variable oluşturalım. Buna tekrar kayıt adı diyelim mesela. Biz hangi adda kaydetmiştik bunu? Oyuncu konum muydu? Karakter konum. O zaman buna da karakter konum diyeceğiz. Çünkü bunu kontrol edeceğiz. Böyle bir kayıt yeri var mı diye. Bunu kaydettik. Daha sonra şuradan bir branch diyelim. Yani eğer böyle bir çıkış varsa, yani böyle bir kayıt çıkışı varsa buradan true'dan gidecek. Yoksa buradan false'tan gidecek. Eğer bu true'ysa gelsin load game yapsın. Nerede bu? Load game from slot. Hangi slotu yükleyeceğiz? Bu kayıt adı adlı şey, yani karakter konum. Get yanlış yere atmışız. Şuradan şunu sağa doğru alalım. Buradan bunu bağlayalım. Bunu load game dedikten sonra gidiyor bu cache to save game BP'ye bizim kaydettiğimiz şeyleri tekrar yüklüyor. Yani mesela biz burada konumu yükledik ya. Oyun başladığında bu tekrar 000 oluyor. Çünkü biz bunu kaydetmemiş oluyoruz. Fakat load game dediğimiz zaman gidiyor bu cache to save game BP geliyor bu konuma tekrar yazdırıyor. Daha sonra biz bunu ne yapacağız? Mesela ben teleport yapmak istiyorum. Karakteri oraya ışınlayacağım. Teleport. Bunu böyle aldık. Nereye ışınlasın? Get konum adlı şey. Yani save'in içindeki get konuma. Buradan bunu bağladık. Kim ışınlayacağız? Get player karakter.
Buradan bunu böyle ışınladık. Şimdi sanırım bitti herhalde. Yanlış bir şey unutmadıysak. Şimdi gelelim buraya mesela. Ben burada save yapmak istiyorum. Şöyle duvara bakaraktan R tuşuna bastım. Oyun başarıyla kaydedildi bize. Biz normalde burada başlıyoruz. Bakalım bizi orada ışınlayacak mı? Şimdi tekrar play dedik. Ve gördüğünüz üzere bizi burada başlattı. Şimdi gidip diğer tarafta R tuşuna basacağım. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. R tuşuna bastım. Oyun başarıyla kaydedildi dedi. Bakalım bu sefer buradan başlatacak mı? Evet, gördüğünüz gibi bizi burada başlattı. Save game işlemi bu kadardı. Bu sistemi benim bir kanalda Checkpoint adlı video var. Eğer izlemediyseniz köşeye koyarım. O sistem ile gayet güzel oturtabilirsiniz bu sistemi, bu save load işlemini. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bunlar bana gerçekten çok destek veriyor, bu videoları beğenmeniz falan. Elimden geldikçe de zaten yorumlarınızı okuyorum, cevap veriyorum. Yorum sormaktan çok da çekinmeyin. Ama size tavsiyem önce bir araştırın. Çünkü araştırınca aklınızda daha çok kalıyor. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.